Merhaba. Bugün sizinle birlikte bir davetli listemiz var. Onu okuduktan sonra oyuna geçeceğiz. Şimdi davetli bir sorunu. Kanala abone olmayan lütfen gelmesin. Davetli iki sorunu. Kanalı beğenmeyen lütfen gelmesin. Ve üçüncü sorun. Kanala bildirimleri açık olmayan lütfen gelmesin. Evet. Gelenlerle beraber biz hemen şöyle adımızı değiştirelim. Adımız Allah Hilal Üzüm. Evet, tamam. U yazalım o zaman buraya. Uzun yazalım. Uzun yazınca oluyor. Aa. Oo. Biz dönüyoruz ama diğerleri dönmüyor. Aa, çiçek şeklinde boşluklar var. Ama hepsi düştü ya la. Bir biz düşmedik arkadaşlar. Evet. Lütfen burada kazanabileceğimizi söyleyin. Bence kazanacağız. Ha, oyun böyle bunların üstüne basıyoruz. Düşen aşağı iniyor. Düşen aşağı iniyor. Düşen aşağı iniyor. Aa, artık biz de indik. Yani artık ne yapalım? Hilal uzun. Yani Hilal üzüm aslında. Aa, kazandık. Birinci izemde. Bu arada siz gelmeden ben biraz oynamış olabilirim de. Olmayabilirim de. Yine reklam ya. Biz hemen gelelim. Evet üzümlerim, biz geldik, geri döndük. Şuradan kıyafet seçebiliyor muyuz? Hayır, seçemiyoruz. Rengimiz de kıyafetimiz de değişmiyor. Hemen böyle biz istediğimiz diye. Oo, bu sefer çoklu kişi yalnız. Hadi. Öf. Bana dadanmayacaklar. Sonra aşağı düşecekler. Sonra biz en yukarıda kalacağız. Ve oyun böylelikle bitecek hayalimiz. Biliyor musunuz, ben bu oyunu beğendim. Yeah! Hiç aşağı düşmeden kazandık.
Yalnız hepimiz beyazız. <laughs> Aa, hepimiz beyaz değiliz. Hadi bakalım. Aşağı. Ya indik. Tüh be. Bu sefer düştük arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim çünkü bu sefer çok kişiyiz. Tüh ya. Aa, buraya düştük ama biz. Biraz öncesi de vardı bunun sanki. Düşme düşme. Ne güzel oynuyorduk ya. Yalnız düştük. Düşmesek daha güzel oynuyorduk. Kazanalım, tamam mı arkadaşlar? Aşağı düşünce ilk işimiz bu olsun. Tüh ya. Ay tüh ya. Biz iyice aşağı indik arkadaşlar. Hayır, düşmeyelim, daha düşmeyelim. Niye bu kadar çok aşağı düşen hep biz oluyoruz? Bir kere birinci olduk. O da zaten bir kere. Uf. Ha, bu arada oyunu yükleyin. Evet. Hadi bakalım. Hepsi beyaz. Ha. Ya niye hepsi beyaz gelmiyor hiç bize? Hadi go. Bakalım kim kazanacak bu sefer. Öf, niye hepsi direkt löp etti oraya aşağıya? Tadı kalmıyor mu oyunun? Düzgün oynasınlar. Tüh. Bir de düzgün oynasınlar diyorum. Bizdeki de ne düzgün oynayış ha. Allah Allah Allah. Acaba en üstte kim var? 3. 3 ne anlama geliyor? 3, 2. Kaç oyuncu kaldığı anlamın. Kaybettik. Her neyse yine de iyi gidiyoruz bence. Şimdi aşağıdakiler sihirle yok olacak. Bakın. Viyut. Aa, herkesin olduğu yerdeyiz. İkide bir düşüyoruz. Ama hayır, şu anda düşmedik. Of, ama biz çok aşağı düştük ya.
Tüh. Sanırım en aşağıda biz. İki kişi kaldıysa büyük ihtimal ben kaybedeceğim. Aa, bu da burada yarışıyormuş. Sarıda yarışıyormuş o da. Ama hep morda başlıyoruz. Ben anlamadım, acaba niye hep morda başlıyoruz? Viu, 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 viu. Oyun gittikçe de zorlaştırıyor ama kendini. Tüh ya. Bir aşağı düştün mü? 5 kere aşağı düşüyorsun mübarek. Ama nasıl ya? Yumruğu almış ve öldü. Birinci olacağız. Hadi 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 hadi. Of, çok kişiyiz ya. Hayır yani nasıl kaybetmeyeyim şöyle bu kadar kişi. Piyu. Tüpe. Üste çıkmanı emrediyorum sana. Tüh ya. Bir üste çıkamıyoruz. Bu roketle beraber. Evet, birinciyiz. Evet, bu sefer birinci olduk. Sözümüzü tuttu. Aa, bir dakika. Bir şey mi gelmiş? Bir kıyafet mi gelmiş? Ne oluyor? Bu mu geldi ya? Hadi bununla bir kere oynayalım. Ya ben de güzel bir şey geldi sanmıştım. Bu gelmiş. Baksanıza şunun tipine. Aa, ama bu adilsizlik. Hep morda bir şey oluyor. Biliyor musunuz benim aslında çok giysim var ama bunu seçtim giymek için. Bir kere daha aşağı inmeyelim. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Ne olur bize acı oyun. Sadece biraz daha. Ya bakın, kırmızı daha büyük diğerlerine göre. Tüh, kaybettik. İki kişi kaldı şimdi.
Bir şey daha. Sanmıyor. Ben de başkası. Bununla yaşayalım. Aha. Yaşlı dede geldi arkadaşlar. Bakın şurada. Bizim tuttuğum yerde. Evet, görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Of. Ama zorlayıcı ya oyun. Ne yapalım? Tüh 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 tüh. Ah başıma gelenler. Oley! Kazandık. Bir tane daha kostüm alalım hadi. Viu. Kafamız sıkışıyor bir yerde. Bizim hep sıkıştı yani bir yerde kafamız. Ama buralar kat katmış ve zorlu zorlu. Ha 8 kişi var artık, 5 kişi var, 3 kişi gitti, 4 kişi var, 1 kişi gitti. Sarıya indik. 2 kişi kaldık. Tüh ya, 2 kişi kaldık ve sanırım ben aşağıdayım diğerinde. Oley! Düştü sanırım. Düştü sanırım. Evet arkadaşlar, evet üzümlerim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere.